Arkadaşlar hepinize selamlar. Hobim Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte giriş seviyesi olan beş bin lira altına alınabilecek en iyi Samsung Galaxy A sıfır dört telefon modelini inceliyoruz. Biliyorsunuz ki artık telefon fiyatları çok arttığı için, e, neredeyse dört beş bin lira altına telefon kalmadı bilindik markalardan. E, bundan dolayı giriş seviyesi bir telefon, e, eğer ihtiyacınız varsa bu telefon beş bin lira altına alınabilecek en iyi performanslı telefon diyebilirim. Tabii ki bunu giriş seviyesi bir cihaz olarak söylüyorum. E, bunu söylememin sebebi de tutup da P U B G gibi, Asphalt dokuz gibi yüksek, e, özellik isteyen oyunlar oynamak için bu cihazı almayacaksınız. Ya da ne bileyim en iyi, e, video çekip fotoğraf çekip Instagram'a, işte YouTube'a video atmak için bu cihazı almanızı tavsiye etmiyorum. Bu daha giriş seviyesi. İşte ilk defa Android kullanacak, ilk defa dokunmatik telefon kullanacak, e, kişiler için alınabilir, çocuklar için alınabilir. Yani kamerasıyla işte oyunla pek işi olmayan, işte daha çok telefonla, WhatsApp'la, Facebook gibi, e, basit uygulamalarla kullanabilmek için kullanacak kişiler için tavsiye edilen bir cihaz aslında bu. Şimdi daha kutusunu açmadım. Gördüğünüz gibi jelatinin daha üzerinde. Bununla birlikte size kutu açılımını yapacağız. Bakalım, inceleyelim. Kamerası nasıl, performansı nasıl, genel bir test yapalım sizlerle birlikte. Bu arada telefonun ben açarken fiyatını söylemeyi unuttum. Fiyatı beş bin liranın altında, dört bin üç yüz dört bin dört yüz lira bantlarında satılıyor sitelerde. Ee, ben de dört bin beş yüz lira civarına, yani dört bin beş yüz lira civarına aldım bunu. Gördüğünüz gibi zaten güvenlik etiketleri de üstünde, daha aç, açmadım. Sizlerle birlikte açacağım. Bu arada şunu da belirteyim. Cihazda, e, bu cihazın RAM'i dört gigabayt, otuz iki ve altmış dört gigabaytlı hafıza olarak geliyor. Ben altmış dört gigabaytlı modelini aldım. Şimdi cihazı tam açmadan önce şöyle bir kutu içeriğine bakmak istiyorum. Ya burada garanti belgemiz ve kitapçıklarımız var. Bunu açmayacağım. Zaten gereksiz. Kutudan cihazımız, garanti belgemiz ve Type-C kablomuz ve yine aynı şekilde hızlı watt, on beş watt şarj cihazımız çıkıyor. Bir adet de iğnemiz çıkıyor. Ee, bu arada telefon on beş watt hızlı şarj destekliyor. Ee, yani daha öncesinde biliyorsunuz, e, çok telefon inceledim. dört bin beş bin lira bandında. Onu da, e, kanalımda bulunan videolardan bakabilirsiniz. dört bin beş bin lira bandını aldığım cihazlarda genelde hızlı şarj yoktu. E, Samsung'un bu modelinde dört bin üç yüz dört bin dört yüz liralık, e, Samsung A Galaxy sıfır dört modelinde Type-C şarj destekliyor ve on beş watt'a kadar destekliyor maksimum, ama daha yirmi watt'a çıkmıyor. Bunların dışında zaten cihazı açtığımız zaman daha detaylı incelemesini yapacağız. Şöyle dışındaki etiketleri de sökelim. Şimdi arkadaşlar cihazı açalım. Cihazı açılırken size ben birkaç özelliklerinden bahsedeyim. Ee, ekran büyüklük olarak, yani ekran boyutu olarak altı nokta beş inç bir ekran boyutuna sahip. Dahili depolama, yani hafıza olarak da otuz iki gigabayt ve altmış dört gigabayt modellerimiz mevcut. Ben altmış dört gigabaytlık modeli aldım. Yani çok bir fiyat farkı yok. üç yüz dört yüz lira oynuyor. altmış dört gigabayt almanızı tavsiye ederim.
Bunun dışında zaten hafıza kartı takabiliyorsunuz. E, dört gigabayt RAM'i bulunuyor. beş bin miliamper bataryamız var. E, hattımız çift hatlı oluyor. E, bu modelde çift hatlı oluyor. Bilginiz olsun. Onların dışında zaten hızlı şarj, e, dediğim gibi var demiştik. beş G özelliğimiz maalesef yok. dört buçuk desteğimiz ama destekliyor. beş G yok ama dört buçuk desteğimiz var. Onun bilgisini vereyim. İşlemcimiz sekiz çekirdek ve iki nokta üç gigahertz bir hıza sahip. E, çip, yani işlemcimiz bence sekiz çekirdek olması bu fiyat bandında, e, performanslı olduğunu söyleyebilirim. Tabii daha incelemedim ama, e, özelliklerine bakarak söylüyorum bunu. Yani özelliklerine kıyasla söylüyorum. Belki incelediğimiz zaman daha kötü bir performans olacağını sö- söyleyeceğiz yani. Şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. E, chipsetimiz yani işlemcimiz sekiz çekirdeğin dışında MediaTek Helio P otuz beş, e, chipsetini, yonga setini kullanıyor. Kameramız elli megapiksel olarak geliyor ama elli megapiksel ben, e, almadan önce biraz inceledim telefonu internette. elli megapiksel diyor ama bence elli megapiksel verdiğini ben söyleyemem. Yani o kaliteyi verdiğini söyleyemem. Onun dışında kamera özelliklerinde portre modu yani bokeh modu, işte P D F, panorama gibi, e, otomatik odaklama gibi birkaç özelliğimiz var ama zaten her telefonda olduğu artık dört bin lira, beş bin lira en giriş seviyesi telefonlarda bile bu kamera özelliklerimizi sunuyor. E, video kaydı alırken otuz F P S bin seksen piksel, e, video kaydı aldığını söyleyeyim. Ön kameramız yine beş megapiksel, standart giriş telefonlarda olduğu gibi beş megapiksel, sekiz megapiksel oluyor genelde. Bunların dışında maalesef parmak izi okuyucumuz sağda solda veya herhangi bir yerde bulunmuyor. Bunları anlatırken ben size telefonun kurulumunu da yapıyorum. Ekran çözünürlüğünü söylemeyi unuttum. Ekran çözünürlüğümüz yedi yüz yirmi piksele bin altı yüz piksel olarak, e, geçiyor. Yani bin seksen piksel olsaymış daha iyi olurmuş ama telefon giriş seviyesi olduğunu düşünürsek, yani dört bin beş bin lira bandını aldığımı düşünürsek, aldığımızı düşünürsek, e, gayet makul olduğunu da söyleyebiliriz açıkçası. Şimdi telefon kurulumunu yaptım. Telefona geçmeden önce şöyle bir dış kasasına bakmak istiyorum. Dış kasası plastik bir yapıya sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ çerçeve, sol çerçeve komple, zaten tek çerçeve olduğu için, tek kasa olduğu için komple plastik bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Kameramız, çift kameramız bulunuyor. Üstte ve altta olmak üzere. Kamera tasarımı benim hoşuma gitti. Fakat tasarımdan ziyade nasıl çektiği de önemli. Flaşımız ise kameraların sağ tarafında bulunuyor. Bunların dışında yani ekran çerçeve olarak eşit bir şekilde dağıtılmış. Yani fazla kalın bir çerçevesi yok. Ee, sadece alt tarafta biraz çerçeve diğer taraflara göre kalın ama bu bir eksi değil bana göre. Onun dışında üst tarafta herhangi bir girişimiz yok. Alt tarafta Type-C, U S B C, artık siz ne derseniz ben Type-C diyorum. Type-C şarj girişimiz, tek hoparlörümüz ve A U X girişimiz. Yani hoparlör ve mikrofon kullanmak için A U X girişimiz var. Hoparlör tek olması acaba çift olsa daha iyi olmaz mıydı diye düşündüm ama tek olması da bence bir eksi mi artı mı onu zaten şimdi sizlerle birlikte test edeceğiz.
İlk olarak size bir şöyle internete ben bağlanayım. Birkaç tane ayarını yapayım. Bir sesini deneyelim. Kamerasını vesaire deneyelim. Arkadaşlar şimdi size dediğim ya ayar yapacağım diye bir on beş yirmi dakikadır telefonu kullanıyorum ayar yapmak için. Ya telefon arayüzde çok kasıyor. Mesela e, yine aynı şekilde ayar yaptıktan sonra bir tane oyuna girdim. Subway Surf'e girdim. E, çok takılmalar, donmalar oluyor. E, bunun sebebini bilmiyorum. Ya telefonun giriş seviyesinin olduğunu düşünürsek e, tamam yeterli mi? Bize göre yeterli. Fakat dört bin lira beş bin lira verdiğimiz bir telefonda e, takılmalar, donmalar olsun ben şahsen istemem. Şimdi gördüğünüz gibi Subway Surf'e gireceğiz. Ne demek istediğimi zaten siz orada daha net anlayacaksınız. Şimdi mesela açılsın oyun, ben size göstereyim. Zaten ekranda da videoda da e, görürsünüz takılmaların, donmaların. Ne demek istediğimi zaten şimdi anlayacaksınız. Çok donmalar, kasmalar, takılmalar oluyor. Oyunun menüsündeyim. Bakın hafif kasma oluyor. Çocuk şurayı boyarken hafif bile kasma oluyor. Mesela şu an kastı bak. Çok rahat bir şekilde gözle görebiliyorsunuz. Bu da sizi açıkçası rahatsız ediyor. Oyun oynarken çok rahatsız eder. Yani bu da hani çok e, o kadar ekstra bir oyun değil. Bildiğimiz Subway Surf en kötü. Yani ben bunu hatırlıyorum. S üçte, S dörtte oynadığımı hatırlıyorum ki bu kadar donma kasma yapmıyordu. Tamam bu kadar hani şimdi oyunlar, grafikler gelişmiş olabilir fakat telefonlar da gelişti. Şimdi bu en ufak bir bakın kastı mesela. En ufak bir şeyde kasıyor yani. Oyun performansı olarak bence yetersiz. Yani bunu oyun için alacaksanız almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü Subway Surf gibi basit bir oyunda bile ufak takılmalar ve donmalar e, yaşanıyor. Gözle görebiliyorsunuz yani. Bu anlık da değil. Hani e, belki bir dakika oynarsanız en az beş altı kere takılmış oluyor. Bu da insanı gerçekten rahatsız ediyor. Ne demek istediğimi zaten siz videoda daha rahat e, anlayabiliyorsunuzdur umarım. Videoda yansıyordur diye tahmin ediyorum. Yani oyun için alacaksanız bence e, almanızı tavsiye etmem. Şöyle öleyim, diğer oyuna gireyim. Bakın şu anda bile mesela ara ekranda bile kastı, gördünüz mü? Öldükten sonra bile kastı yani. Bence oyun için tavsiye etmiyorum. Şimdi kapattım Subway Surf'ı. Arkada da herhangi bir program da açık değil yani. Hani desem ki arkada program açık, hani kasıyor, RAM'i yetersiz kalıyor, tamam diyeceğim. Ama arkada herhangi bir ekstradan da program açık değil. Onun dışında Vehicle Masters diye bir oyun indirdim. Arkadaşlar bu beni oyun için tatmin etmedi açıkçası. Tamam siz belki bunu günlük işler, Facebook, işte Twitter, WhatsApp, telefon, alo demek için, konuşmak için alacaksınız ama açıkçası bu beni tatmin etmedi. Hani bir de şöyle düşünün, çocuğunuzu alacağınızı düşünün bunu. Çocuğunuzu alacaksınız, oyun oynayacak. Yani yine alacağınız çocuk on on beş yaşlarında bir çocuk olacak. Bunu alacaksınız hani oyun oynaması için. Bu sefer oyun oynarken kasacak. Bu sefer yine size diyecek ki bu telefon anne baba kasıyor, işte beğenmedim vesaire vesaire. Bence oyun konusunda ben çok başarılı olduğunu söyleyemem. Hani tamam belki e, ben bunda Asphalt dokuz veya P U B G Mobile oynayalım demiyorum ama en basit oyunlarda bile kasıyorsa kesinlikle oyun için alacaksanız bu telefonu almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Yani sadece bana güvenmiyorsanız bile gidin başka videoda izleyin. Bence oyun testi yapan birisi bunu oyun için tavsiye edeceğini ben hayatta düşünmüyorum. Çünkü çok kasma, takılma en basit oyunda bile olduğunu söyleyebilirim. Oyun testimiz bu kadardı. Bunların dışında bir tane şimdi birkaç tane fotoğraf çektim. Size göstereceğim kamera testi. Yani kameraya on üzerinden kaç veririm diye sorarsanız ben maksimum altı yedi veririm. Niye altı yedi veririm diyorum? Çok performanslı bir kamerası yok. Açıkçası beni bu da tatmin etmedi. Yani ta, belki hani diyorsunuz ki şimdi sen hani dört bin beş bin lira bandında telefon, tamam giriş seviyesi bir telefon alıyoruz ama bu kadar hani kötü performans açıkçası ben bu telefonda bu modelde beklemiyordum. Hani başka telefon başka marka olsaydı tamam ama bu markada bu modelde gerçekten beklemiyordum. Yani istediğim sonucu, istediğim e, tatmini bana vermedi. Çünkü bakın şimdi telefonun kutusunu çektim. Kutusu normalde gerçekten canlı bir kutusu var. Zaten Samsung'un kutusunu bilen arkadaşlar, daha önce alan arkadaşlar bilir. Şimdi telefonun kutusunu çektim. Bakın renkler çok cansız. Hani düşük ışıkta çektim. Acaba dedim hani düşük ışıkta mı, bundan dolayı mı böyle? Şimdi kamera çekiyoruz ya, video çekiyoruz ya, bu ışığın altında çektim. Bunda bile bakın çok hani çok çok ışık olmasına rağmen o kadar ee, kötü gösteriyor. Yani tamam, demek ki normal bir gün ışığında vesaire nasıl olacak diye çektim. Bir de gittim dışarıda bir herhangi bir fotoğraf çektim. Gerçekten çok berbat bir fotoğraf kalitesi var. Yani simsiyah fotoğraf çekmiş. Bu hani tamam simsiyah çekmiş. Hadi diyorsunuz ki güneş ışığı ışık vurmamış vesaire. Yani bu sefer ben e, kameraların şeyin e, ışıkların altında çekiyorum ki e, bu kadar ışığın altında bir zahmet iyi çeksin. Anca bu şekilde iyi çekiyor. Yine renkleri çok çok cansız gösteriyor. E, bir de dışarıyı çekiyorum. Bakın güneş altında vesaire. Arabaların renkleri normalde daha canlı fakat buradaki arabaların renkleri cansız yani. Çok kırmızısı baksanıza, mavisi çok soluk kalıyor. Yani kamera konusunda renkler, kameranın renk verme konusunda gerçekten çok başarısız. Ha, birkaç ayar yapılabilir mi? Yapılabilir ama dediğim gibi default ayarlarda gerçekten çok kötü bir e, kamera performansı olduğunu söyleyebilirim. Yani açıkçası beni bu cihaz çok da tatmin etmedi. Ancak ne bileyim dedenize, ninenize, anneannenize, babaannenize vesaire giriş telefonu, ilk defa Android kullanacak, ilk defa dokunmatik telefon kullanacak kişilere alınabilir. Veya çocuğunuza, hani büyük bir çocuğa değil, hani ufak çocuğa alınabilir. Onun dışında günlük kullanım için WhatsApp, Facebook, Twitter için alınabilir. Ama kesinlikle bunu oyun için alacaksanız, herhangi e, üst seviye bir şey bekliyorsanız kesinlikle bu modeli almanızı tavsiye etmiyorum. Daha üst segment modeller var Samsung'da veya ne bileyim X bir markada ama bu modelde eğer çok bir performans bekliyorsanız kesinlikle almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu arada e, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu video hoşunuza giderse, işinize yararsa videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu telefon hakkında fikirlerinizi de yorumlarda belirtin. Yani açıkçası merak ediyorum. Kullanan kişiler var mı? Alacak olan kişiler var mı? Ee, Bu telefon hakkında, şu anki çektiğim video hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz aşağıda tartışırız. E, bakalım kim ne diyor, alınıyor mu, performansı mı değil mi, bunu da tartışmış oluruz. Bu arada arkadaşlar e, şimdi kamerayı, e, oyun performansı vesaire test ettik. Şimdi sesini deneyeceğim ama şunu da söylemeden geçmeyeyim arkadaşlar. Bu telefonda N F C ve kızılötesi yok. Yani herhangi bir temassız işlem için bu telefonu alacaksanız kesinlikle almayın çünkü N F C'si yok. Aklınızda bulunsun. N F C olmaması yani giriş, ya arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Hani tamam giriş seviyesi telefon olarak düşünüyoruz ama birkaç tane telefonda özellik kesinlikle olması lazım. Yani bu standartların her herhangi bir telefonda iki bin liraya da alsanız, beş bin liraya da alsanız, elli bin liraya da alsanız e, herhangi bir telefonda şu standartların olması lazım. Hızlı şarj olacak, N F C olacak, kızılötesi olacak. Ya bunlar çok basit şeyler. Tamam maliyetten hani kısmak için yapıyorlar, e, onu anlayabiliyorum fakat ya bunlar her telefonda olması gelen, gereken standartlar. Yani iki bin yirmi üç yılındayız ve N F C dediğin çok basit bir şey. Hani ben bunu temassız ödeme yapacağım, ne bileyim temassız işlem yapacağım yani. Bu çok olması gereken basit bir işlem. Yani tamam giriş seviyesi olarak düşünüyorsunuz ama ben böyle düşünüyorum. Bu telefonda hızlı şarj var ama N F C olması beni gerçekten üzdü. Ki bunun bandı dört bin beş bin lira bandında çoğu telefonda da hızlı şarj yok. Daha önce dediğim gibi incelemesini yaptım kanalda. Gidip inceleyebilirsiniz yani. İzleyebilirsiniz o videoları da. Şimdi aklıma gelmiyor hangi telefonlarda var, hangi telefonlarda yok ama dört bin lira beş bin lira bandında çoğu telefonda hızlı şarj desteklemediğini ben biliyorum. Daha önce videosunu da çektim. Açıkçası bu beni N F C olmaması biraz üzdü. Şimdi YouTube'dan bir tane kendi videomuzu açalım. Ses testini de yapalım. Şimdi arkadaşlar kendi videomu açtım. Şu ekranı büyüteyim. Yani sesini de şöyle açayım. Siz de duyun.
Bunların dışında zaten kullanım kitapçığıydı, işte kutusuydu vesairesiydi. Ee, geliyor. Kablosunu ben kutudan çıkardım. Adam Apple'ın sitesinden almış veya sıraya girmiş Apple'ın mağazasından almış ilk çıktığı zamanlar. Kutusunu açmamış. Ee, işte ikinci el sitelerinde satıyor. Zaten ikinci el sitelerini e, isimleri tahmin edebiliyorsunuz. Şu an vermeme gerek yok. Ben de üç ay sonra pasaport kaydı öner olarak işleteceğim ama olması gerekiyor. Yani e, hattı, yani telefonu kullanacak kişinin hattı da
Telefonu video ve film için alıyorsanız ekran bence gayet yeterli. Ekranın kalitesi vesaire I P S ekran olduğu için yeterli bir ekran bana göre. Sadece çözünürlük bakımından biraz düşük. Onu zaten herhangi bir eksi yöne yazmıyorum. Giriş seviyesi olduğunu telefonu düşünüyoruz. Bunların dışında sesi de gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Telefonu zaten e, şu ana kadar incelediğimde tek artısının ekran ve ses kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında zaten kameradan ve oyun performansından yetersiz kaldığını bunu belirttim. E, bence ekran ve e, ses konusunda gayet yeterli. Çünkü e, gayet iyi ses veriyor. Zaten siz de izlediğiniz videoda ekran kalite olarak da videoda, filmde gerçekten tam performanslı, renkleri canlı bir şekilde verdiğini söyleyebilirim. Daha deminki kamera performansında renkleri canlı vermemesinin sebebi kameradan dolayıydı ama ekran, film vesaire video izlerken Gerçekten kamera şey pardon özür dilerim. Ekranın kalitesi, renkleri canlı olarak verdiğini bunu bir kez daha belirteyim. Arkadaşlar telefon incelememiz, kutu açılımımız artık ne dersiniz? Telefon incelememiz bu kadardı. Siz de bu fikirlerinizi, bu telefon hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa aşağıdan dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanalımıza da benzer videolar için abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka video fikirleriniz varsa dediğim gibi bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.